Aa, ne güzel bir kaydırak. Nereye koşuyorsun tatlım? Kaydırağa gitmek istiyorum. Bu kaydırağın insan yiyici olduğunu bilmiyor musun? Ne? Hepsi hikaye. Hikaye mi? on beş kayıp çocuk hikayesi mi? Ve tüm hayvanları da yemiş. Market poşetleri de bir hikaye mi? Anladın mı şimdi? Bunlar hikaye değil. Gerçekten mi? Gerçekten, gerçekten. Bu kaydırağı unut. Ah, neden kaymayayım? Kaymaya gideceğim. Ah, çok sıkıcı. Burada kimse yok. Ne? Hey büyük anne, bu kaydırak insan yemiyor mu? Ben lezzetli değilim. Çiğneyip çiğneyip tükürecek. Büyük anne, büyük anne. Tada, sana ne dedim ben? Hmm. Hey, nereye gidiyorsun? Kontrol edeceğim çünkü ben de lezzetli değilim. Kontrol etme, çocuklar lezzetlidir. Ah, git, git, git. Burada oynama, git. İlginç. Bu kaydırak gerçekten yiyeceklerini seçiyor mu? Doğru. Kontrol etmem gerek. O zaman bir ton çocuğa yardım ederim. Yaramaz kız, ne buldun? Kaydırağı besleyecek misin? Evet büyük anne. Kaydırağın ne yediğini kontrol etmek istedim. Tamam tamam, git. Çocuklar, kaydırağın ne yediğini şimdi öğreneceğiz. Yer mi yemez mi oynayacağız. Tut. Aa, bu da ne böyle? Çocuklar, ne dersiniz? Portakalı yer mi? Çok lezzetli. Hmm, onu yemedi. Belki kaydırak tatlı şeyleri sevmiyordur. Hmm, yalnızca deney için.
Ne kötü davranışlar. Ay. Ha, sensin. Oradan şapkam çıktı mı? Hayır çıkmadı, onu yedi. Bir hipotezim var. Ne? Hipotez bilimsel bir tahmindir. Ah, artık herkes bir bilim insanı. Bilimsel tahminler. Çocuklar, sanırım kaydıran nelerden hoşlandığını biliyorum. Ama kanıta ihtiyacım var. Hmm, evet. Ne arıyordum? Şekerler. Ve şimdi bir limon. Al. Ve şimdi sağlıklı bir kurabiye. Dondurma. İşte bunu kanıtlamak istedim. Sadece tatlı şeyler yiyor. Bekle bekle. Bugün pamuk şeker yiyen bir kız geldi. Sonra lollipoplu bir çocuk. Ve geçen gün çikolatalı kızları yedi. Ve geçen üç paket dondurma yiyen çocukları yedi. Yani ekstra kaydırak sadece tatlıya düşkün çocukları yer. Hey, nereye gidiyorsun? Gidip diğer çocukları uyaracağım. Aa, bak, biraz şekerleme. İşte seni obur. Dişlerin birbirine yapışana kadar ye. <laughs>
Bunlar her yerdeler. Kimseye huzur vermiyorlar.
İnsanların ona neden fare dedikleri çok garip. Tek bir fare bile yok burada. Hani fare?
Catnap burada nasıl fare olabilir? Acıktıysan gidip buzdolabına bak.
Aç değilim. Sadece fareler benim tutkum, anlamıyor musun?
Bu benim kız kardeşim Bingo. Evet, şimdi annemlerdeyim.
Az önce evdeydin. Oraya nasıl bu kadar çabuk geldin?
Buna inanamayacaksın. Siren kafası bizi buraya yıldız gemisiyle getirdi ve uzayda uçtuk.
Ah, tabii ki sana inanmadım. Hiç kanıtın var mı? Filme falan aldın mı?
Kanalımda izlemedin mi? Ben her şeyi çekerim. S S Show, Espanyol kanalı.
Henüz izlemedim. Şimdi izleyeceğim. Güle güle.
Çocuklar, Sasha'nın bir YouTube kanalı olduğunu biliyor muydunuz? Kanalında süper harika videoları var. S S kanalına gittiğinizden emin olun ve videoları kaçırmamak için abone olun. Gerçekten kanalı çok eğlenceli. Tüm bölümleri izlemek için kesinlikle abone olun. Harika, ben de uzaya gitmek istiyorum. Çocuklar, bu videoyu izledikten sonra S S Show Espanyol kanalına gittiğinizden ve tüm videoları izlediğinizden emin olun. Kesinlikle.
Sasha acele et, bunu görmelisin.
Neyi görmeliyim? Yine ne oldu?
Bir fare arıyordum, tık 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 diye bir fare bir şey buldum. Sonra bam, bir video çıktı ortaya.
Peki tamam tamam, biraz çay yapacağım.
Ne çayı, video önemli, hadi.
Tamam tamam, hadi gidip bakalım. <laughs> Bluey bebeğim, ne oldu? <laughs> Az önce bilgisayarda ailemi gördüm. Bingo, kız kardeşim ebeveynlerimi arıyordu ve ebeveynlerim Alex ve Arina onları kurtardı. Sonra video sona erdi. Başka bir şey başladı. Çok üzüldüm. <laughs> Çok üzüldüm. Ama ağlıyorsun, bu iyi bir haber. Ebeveynlerin onlar özgür, her şey yolunda. Öyle değil mi? Ama nerede olduklarını bilmiyorum. Ve video kayboldu. Bekle, şimdi bulacağız. Kenara çekil hadi.
İşte fare. Bu yine başka fareymiş. Hala anlamıyorum. Of, alış şuna.
<gasps> Ah, işte burada. Bazı tanıdık yüzler.
Elimizde ipucu olması çok iyi bir şey. Ebeveynlerin mesajı görmesi için yorumlara yazalım. Ama çok uzun zaman alabilir bu. Peki o zaman onları ararız. Maalesef telefonlarını belirtmemişler ama sorun değil, yorum yazalım. Beklerken de arkadaşını ararız. Alo, Selena? Merhaba. Merhaba Selena. Arina Dans Hikayeleri kanalını biliyor musun? E, tabii ki biliyorum. Arina benim arkadaşım. Harika. Lütfen Arina'yı ara. Bluey'nin ailesinin nerede olduğunu bilip bilmediğini ona sormalısın. Sasha, tüm videolarını izledim. Artık biliyorum. Bayan Delight, Bluey ve Catnap hakkında her şeyi öğrendim. Abone de oldum. Şimdi Arina'yı arayacağım. Seni sonra ararım, tamam mı? Benim aramamı bekle lütfen Sasha. Hadi Arina, cevap ver. Ah, tamam, babasını arayayım.
Alo.
Merhaba Alex amca, ben Selena. Yani SelenaSun Show kanalı.
Ah, Selena, nasılsın?
Teşekkürler, aa, iyiyim. Ama şu yüzden aradım seni. Kız kardeşim Sasha Bluey ile yaşıyor. Bluey yanlışlıkla dijital sirkle birlikte ışınlanıp Sasha'ya ulaştı. O nasıl geri döneceğini arıyor. Ailesini arıyor. Sizin videonuzda anne ve babasını görmüş.
Evet, onları kurtardık.
Neredeler peki? Nerede yaşadıklarını biliyor musun?
Biz bilmiyoruz ama yorumlara Bluey'in onu aradığını yazabilirsin. Ailenin ve onun nerede olduğunu bilen birileri çıkacaktır bence. Yorumlara yazarlar. Bu eminim izleyenlerin ilgisini çekecektir.
Harika fikir Alex amca. Hoşça kal. Çocuklar, hep birlikte bu videoyu beğenelim. Bunu tüm arkadaşlarımıza gönderelim. Bluey'nin ailesini bulmasına yardım edelim. Onları kesinlikle bulacağız. Merak etme. Onları bulmaya çok yaklaştık. Selena arıyor. Eminim iyi haberleri vardır.
Merhaba Sasha.
Merhaba Selena. Ee, öğrendin mi?
Öğrendim. Onlar da nerede olduğunu bilmiyorlar. Sadece onlara yardım etmişler. Hepsi bu. Ama onlar inanıyorlar ki tek çıkış yolu videolarının altına bir mesaj yazmak. Çocuklardan paylaşmalarını istemek bu videoyu.
Bunu zaten yaptık. Oturup bekliyoruz. Henüz kimse yazmadı.
Ama İspanya'da yaşadıklarını biliyoruz.
Bu bizi çözüme yaklaştırıyor. İspanya'daki çocuklar Bluey'i tanıyorsanız yazın.
Yaşasın, bingo yazdı. Bekliyor olacaklar Madrid otobüs terminalinde. Sasha, Sasha, söyle bana ne kadar sürede giderim?
Bekle bekle. Bunun bingo olduğundan emin misin? Kim yazdı acaba?
Bingo değil mi sence?
Asla bilemezsin. Belki biri şaka yaptı. Yaz, telefon numarasını yazmasını iste. Peki cevap verdi mi?
Henüz değil.
Sana onun olamayacağını söylemiştim, değil mi?
Yaşasın, bir telefon numarası var. Alo, Bluey sen misin?
Hayır ama şu an benimle.
Alo, Bingo, gerçekten sen misin? <laughs> Bluey, beni bulmuşsun. Nasılsın? İyi misin? Seni çok özledim. Merak etme, arkadaşlarım Sasha ve Catnap yardım etti. Catnap mi? O da mı senin arkadaşın? Uzun bir hikaye ama tüm hikayelerimizi izleyebilirsin. S S Show Espanyol kanalındaki hikayeler. Ve sen de şu adrese gitmeyi unutma. Tüm maceralarımızı orada izleyebilirsin. Tamam mı?
Selena kanalda bir portal yayınlanacak. Maceralarımıza devam edebileceğiz biz de, değil mi? Beni unutma ve ziyarete gel. Seni özleyeceğim.
Ben de seni özleyeceğim. Catnap'e selam söyle. Tüm maceralarınızı izleyeceğim. Hoşça kal.